Selamlar arkadaşlar. Geleneksel boya tişörtüm ve ben yine bir boya videosuyla karşınızdayız. Aygül saçına ombre yaptırdım. Ne boyası dediğinizi duyar gibi. Bir size göstereyim ben saçımı. Saçımın dibinden şöyle bir buçuk iki parmak gibi bir koyu renk saç var. Sonra şurada bir ara ton var ve sonra da bu sarı tonu var. Ve bu saç tabii ki böyle değildi. Saçın ana renginden çok memnunum. Geçişlerinden ve şuradaki bu minik balyajımsı şeylerinden falan çok memnunum. Ama şöyle bir şey oldu. Ben kuaföre gittiğimde yine böyle iki parmak falan yaklaşık şeyim vardı. Dibim gelmişti ve ben özellikle istedim ki ben bu ombreyi yaptırayım ve her ay saçımı boyamak zorunda kalmayayım. Ve şeye de doktor <laughs> diyorum. Kafayı bozduk doktorlarla. Ve ben kuaföre sordum. Böyle iki parmak dipten saçım var. O rengi görüp ona göre yapabilir misiniz? Hani ben dibim gelsin istemiyorum diye. O da pigmentasyon yapacağız dedi. Pigmentasyon ne diye sordum da o bana şey dedi. Saçındaki boyayı da tekrar kendi doğal rengine döndüren bir şey dedi. O yüzden diplerin kendi doğal rengine dönsün diye bunu yapacağız dedi. Tamam dedim ben de, gayet mantıklı. Fakat orada da fark ettim, pigmentasyondan sonra benim diplerim yine, bilmiyorum hatırlar mısınız, beni o kadar eski takip ediyor musunuz ama saçlarımı sadece oksidanla açtığım dönemler vardı hiç boya kullanmadan. O zamanlarda da böyle diplerim daha turuncu tonlarında oluyordu. Yine o tonlarda gibi oldu benim dibim orada. Ben de böyle tekrar o yüzden ısrarla sordum, dibim gelmeyecekti mi? <laughs> Çünkü benim dibim bu renk değil aslında falan. O da yok yok falan dedi. Ben de hani oradaki ışıklardan da öyle görüyorumdur diye çok da şey yapmamıştım. Sonra o ilk gün kuaförden çıktığımda inanılmaz açık sarı olmuştu önlerim falan hatırlarsanız ve o saç da böyle bayağı açık gelmişti. O da demişti ki saçların açma işleminden sonra boyayı güzel emmedi. E, tekrar cilaya geldiğinde toparlayacak. Ben yaklaşık bir hafta sonra tekrar cilaya gittim. Ciladan sonra da saçlarım böyle hiç ombre yapılmamış gibi olmuştu. Onu da yine koyacağım. Hatta o gün de video çekiyordum. İnanılmaz üzülmüştüm böyle hani saçıma o kadar açma işlemi yapıldı, ombre yapıldı. Hiç belli olmuyor diye. Sonra bin kere sordum orada. Yıkanınca akacak mı, yıkanınca akacak mı, akacak falan dediler. Hakikaten de yıkandıktan sonra aktı ve çok istediğim bu hani güzel bir renk oldu, ortaya çıktı. Fakat dibim geldi. Ve evdeyim. Hani yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani dokunmayayım diyeceğim ama inanılmaz gözümü tırmalıyor. Her aynaya baktığımda şurası böyle gözümü sürekli alıyor. Ve hani video çekmeye de devam ediyorum. Ben evde beni kimse <laughs> görmüyor desem hadi salayım. E, virüs geçtikten sonraki ne zaman geçeceği de belli değil. O zaman giderim kuaföre ama şu an yani benim buna bir çözüm bulmam gerekiyordu. E yine iş başa düştü. Ben de ne yaptım? Tabii ki kuaförüme mesaj attım arkadaşlar. Bana yardımcı olacağını düşünerek. Dedim ki işte böyle böyle resimlerimi attım saçımın. Hani evde video çekmem gerekiyor. O yüzden hani bana şu anlık idare edebilecek bir şey söylerseniz ben onu uygularım. İşler düzeldiğinde de ben tekrar zaten salona geliyor olurum dedim. Ama bana dedi ki hiçbir şekilde saçınıza boya sürmeyin. Bizim cila atmamız gerekiyor dedi. Ama salon ne zaman açılacak belli değil. O yüzden yapacak bir şeyim yok. Nasıl bir sonuç çıkacak bilmiyorum. Daha önce Cila kendi saçıma yapmıştım ama o zaman düz boya vardı. Şu an ombre var. E, mor şampuan yapıp duruyorum şu dipteki turunculuğu alsın diye ve işte şey şu dipteki en koyu kısmı alsın diye ama e, o da böyle hani ilk çıktığımda güzel oluyor, sonra tekrar bu şeye dönüyor yani. O yüzden yani şuradaki olayı bir gidermem gerekiyor benim. Normalde sadece orayı hiç bu sarılara dokunmadan sadece oradaki bu bir santimi boyasam olur gibi düşünmüştüm. Ama asla boya sürmeyin, biz cila yapacağız demiş. Onların cila formülünü tabii ki bilmiyorum çünkü bir sürü boyayı karıştırıyorlar ve onlarınki gibi zaten olmaz ama boya yapmayın dediği için demek ki boya yapılmaması <laughs> gerekiyor diye düşündüm. O yüzden ben de cila yapmam gerektiğini düşündüm ve birazcık cilaları araştırdım. Bazı yerlerde oksidan sürün diyor, bazı yerlerde oksidan sürmeyin diyor. Bazı yerde saç kremiyle yapılır demiş, bazı yerde musluk suyuyla demiş. İyice kafalar çorba oldu, o yüzden <laughs> inanın hiçbir fikrim yok. Yani özetle anlayacağınız bu bir bilgilendirme videosu değil arkadaşlar. Saç boyama bilgilendirme videosu arıyorsanız eğer daha önce çok fazla çektim. Onlara bakabilirsiniz. Oradan çok iyi faydalanabileceğinizi düşünüyorum ama bugün biraz deneysel ilerleyeceğiz. Sonucu nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ombreyi mahvedebilirim. Öyle bir ihtimal var. E, o yüzden çok dikkatli gitmeye çalışacağım. Yani şu olayı hiç sevmedim. Şuradaki turunculuklar mor şampuanla birazcık gidiyor ama yine yani tekrardan orası aynı hale geliyor. O yüzden gerçekten cila atılması gerekiyor. Ben diyorum ki arkadaşlar buradaki hiç bu sarılara ve açık kısma gelmeden sadece şuradaki ufacık bölgeyi bir şu fırçayla cila hazırlayıp şöyle çok fazla dokundurmadan şöyle şöyle geçeyim. Ondan sonra da kalan cilayı duşta bütün saçıma süreyim. iki dakika bekleteyim. Çünkü orada benim saçım yani beş dakika beklettiler bekletmediler çok koyu oldu. Direkt böyle emmişti. Sonra tekrar dediğim gibi akıyor ama böyle ilk gördüğümde de bir şok olmayayım <laughs> bence. Keşke yani yüzüme de birazcık makyaj yapsaymışım. Ölü gibi çıktım karşınıza. Şimdi bu güzelim saçlar, bu geçişlerine her şeyini sevdiğim saçlar gidecek mi? Bakalım hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ev karantinasında imkanlarımız kısıtlı. Şöyle ki yedi bir aldım ben boya rengi olarak cilayı yapmak için ama normalde kullandığım markanın yok. Normalde ben genellikle L'Oreal kullanıyordum Excellence serisi ama e, yoktu, hiçbir yerde bulamadım. Ben de <laughs> ev şartlarında bulabildiğim boya olan bu palettenin yedi birini aldım. İlk defa kullanacağım. Ya umarım çok kötü olmaz. Şimdi bazı cila tariflerinde oksidan var, bazılarında yok. Ben diyorum ki buradaki sarılara hiç oksidan falan sürmeyelim. Çünkü bunlar zaten açık. E, oksidanı şu en tepedeki bu en koyu yerdeki karışıma sürelim. O yüzden de oraya böyle biraz oksidan, e, biraz su, biraz e, krem boya katacağım. Tamamen göz kararı. Çok yanlış bir şey yaptığımın da farkındayım ama şimdi bu tüpten şöyle Gerçekten çok az miktarda şu kadarcık boya sıktım. Şu an dip için olan karışımı yapıyorum. Çok çok az içinden oksidan çıkıyor. yüzde dokuzluk. Bunlara ek olarak bu dip kısmı zaten gördünüz biraz turuncu bir kısım oldu. Bu kısmın da turunculuğunu almak için Igora'dan bu her zaman kullandığım sıfır yirmi ikilik turunculuk karşıtı mavi boyasını kullanacağım. Bundan çok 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 az ekliyorum. Çünkü normalde bu bütün saçı uygularken bile zaten fındık büyüklüğünde ekleniyor. O yüzden bundan gerçekten bir lokmacık sadece ekliyorum bu minik karışımımıza. Şimdi buna çok azıcık su katacağım. Bugün çok deneysel çalışıyorum. Bugün çok çılgın bir şey yapıyorum. Ve bu videoyu da hiç planlı çekmedim. O yüzden böyle <laughs> makyaj yok, bir şey yok. Gerçekten çok çirkin gözüküyorum muhtemelen ama ben yanarsam siz yanmayın videosu olsun bu. Ben ombremi mahvedersem siz mahvetmeyin videosu olsun filan, öyle şeyler. Çünkü ben bu videodan önce araştırdım. Ombreli saç için böyle dip boyaymış, ombreli saç için cilaymış filan öyle şeyler çıkmadı. Ben de dedim ki Aygül'ünüz bu konuda size yardımcı olabilir. <laughs> Karışıma çok çok az da saç kremi ekledim şimdi. Şimdi şöyle bir karışım oldu. Oldukça sulu bir karışım. Yani böyle akıyor. <laughs> Bayağı sulu. Şimdi şu gördüğünüz dümdüz hatta sağlı sollu böyle birer parmak gibi bu karışımdan uygulayacağım. Ve bunu olabildiğince hızlı yapmam gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi ayırı ayırı ince ince şu tepeyi halledeceğim. Şimdi arkadaşlar en diplerine uyguladım, dediğim gibi bir iki santimlik uygulamayı yaptım. Şimdi hızlıca saçımın geri kalanı için hızlı bir cila hazırlayacağım. Bunu da böyle çok az yedi bir ile mavi boya katmadan, oksidan katmadan sadece su, saç kremi ve yedi birden çok çok az olarak hazırlayacağım hemen. Onu da hemen duşta uygulayacağım. Buralar zaten turuncu değil, sadece tonu böyle çok farklı olmasın diye tüm saçı geçmek istiyorum. Zaten yıkadıkça hepsi akıyor olacak. Yine sulu bir karışım yapıyorum. Çeşme suyundan ekledim üzerine, sadece yedi bir ile bundan geçeceğim ve çok fazla bekletmeden hemen durulayacağım. Durularken de arkadaşlar mor şampuan kullanacağım. E, muhtemelen ilkinde koyu olabilir. Bekletme süreme bağlı olarak bilmiyorum şu an nasıl bir şey çıkacak ama bu arada yaparken şunu fark ettim. Eğer ılık suyla boyayı karıştırırsanız daha çabuk ve homojen bir şekilde dağılıyor. Şimdi ben duşa giriyorum. Bunun devamında duşta kafamı dökerek böyle şey yaparak uygulayacağım. Uçları çok fazla getirmeden yine dip kısımlarına, şuralara falan mor şampuan geçeceğim. Mor şampuan olarak da Elsev'in bu mor şampuanını kullanacağım ben. Şimdi izninizle hemen duşa giriyorum. Bakalım sonuç nasıl oldu. Arkadaşlar merhaba, ertesi günden birazcık gün ışığında da göstermek istediğim için ertesi günü bekledim. Dün çünkü akşam olmuştu. Size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, saçları mahvetmedik. Saçlar hala güzel görünüyor. Sarıları yok etmedik. Korkum oydu çünkü biliyorsunuz. İkinci haber, yani kötü haberse <laughs> çok da bir şey değişmedi.
E, çünkü ben birazcık korkup galiba fazla az beklettim. Bir de orta haberim var. Orta haberde beni böyle evde videolarda idare edebilecek kadar küçük bir değişim oldu. Yani şuralardan da görebileceğiniz gibi daha böyle geçiş bir tık daha en azından doğallaşmış oldu. Dipteki turunculuk hala buraya göre daha fazla. Şurası birazcık daha turuncu bir bölge ama e, yani o kadar da rahatsız etmiyor bence bütüne baktığımızda. Ben yaklaşık çeyrek tüp kullanmıştım boyadan. Ee, sanırım birazcık daha fazla tutmam gerekiyormuş. Bu da hani yapacak olanlar için, cila yapacak olanlar için bir şey olabilir. Yani tüm kafaya sürme bittikten sonra ben duşa girdiğimde sadece dip kısımlarını beş ila on dakika arasında bekletmiş oldum. Sanırım birazcık daha bekletmem gerekiyormuş ya da birazcık daha fazla boya kullanmam gerekmiş olabilir. Şimdi bir de gün ışığında göstereyim. Çok da gün ışığı yok. <laughs> Siz de biliyorsunuz ki günler bu ara birazcık kapalı İstanbul'da, böyle bir e, bulutlu havalar hakim ama şu anda dip kısmım bu şekilde. Dediğim gibi ilkinin de hatta resmini şuraya koyarım. Siz de karşılaştırırsınız. Dediğim gibi birazcık daha fazla bekletseydim belki daha iyi olabilirdi o tepe kısmı. Bir süre geçtikten sonra tekrar alttan kendi saçım çıktıkça tekrar orası daha da belirgin olmaya başlayacak. E, o zaman tekrar bir cila atmamız gerekebilir. Eğer hala karantina bitmemiş olursa, kuaföre gidemezsem evde bir şekilde kendi kendime halletmeye çalışacağım. O yüzden eğer sizin önerileriniz varsa <laughs> bana aşağıda yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hani bazen de kuaförde görüyor insanlar, kuaförler cilada ne kullanıyor, nasıl yapıyorlar falan diye. Eğer öyle şeyler gördüyseniz de onları bana yazabilirsiniz. Çünkü ben hiç ona bakmamıştım açıkçası ne kullanıyorlar <laughs> falan diye. E, o da iyi olabilir. O zaman bu videomuz şimdilik bu kadar. Benden evde istediğiniz başka videolar varsa aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ee, yemek yap evde, evde bir gününü geçir falan dediniz. Yemek yaptım. Yemek yapma videomu çok da izlemediniz. O yüzden evde ne çekmem gerekiyor gerçekten bilmiyorum. Dediğim gibi eğer yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.